Ay bunu her yerde paylaşacağız.
Ay lütfen yapmayalım.
Yaptım bile. Senin adın ne?
Benim adım Sediye Koyuncu.
Bir daha söyle.
Sediye Koyuncu.
Sediye.
Sediye Koyuncu.
Sediye, ne yapıyorsun burada? Bu güzel yerde. Dur kız. Vallahi bana bak, antik bir böyle şey, mitolojik bir e, hikayenin içinde sanki böyle ne bileyim şu dağlarda panflüt üfleyen bir çobanın sevgilisi gibisin hayatım. Ay bana bak.
Bu çok dehşet bir hikaye oldu.
Çok, tamam ama, ama yani pardon da şimdi sen de Kars'ta konservatuvar okuyup piyano çalan bir hatunsun. Sana sıradan bir hikaye uyduramazdım değil mi?
Ama bu çok otantik oldu.
Çalabiliyor musun piyanoyu?
Evet.
Ay çok isterdim bunu görmek.
Aslında okula gidip size çalayım bir şeyler.
Gideriz biraz sonra çamaşırları as- Bu çamaşırlar ne burada?
Olur. Söylesem.
Ne yapıyorsun?
Şimdi ben burada çamaşır asıyorum.
Evet.
Sadece çamaşır asıyorum. Bir de ütü yapıyorum burada.
Bu çamaşırlar kimin çamaşırı? Evin çamaşırı mı? Şurası sizin ev mi?
Yok, orası bizim ev değil. Orası bir otel.
Aa evet, dün gece ben burada kaldım. Katerina Oteli. Kars Kalesi'nin hemen dibinde.
Bunlar da müşterilerin çarşafları işte yıkıyoruz, ütülüyoruz. Sonra onlara yenileriyle değiştiriyoruz.
Bir daha söyle, duyamadım.
Bunlar diyorum bizim müşterilerimizin, gelen müşterilerimizin kirli çarşafları. Onları yıkıyoruz, ütülüyoruz ve yenileriyle değiştiriyoruz.
Müşteri profiliniz kim? Yerli turistler mi? Yabancılar mı? İş adamları mı?
Yerli, yabancı, iş adamı. Ben pek oralara bakmıyorum benim işim çamaşır.
Ama görüyorsundur. Bak ya. Bu Kars ne biçim memleket? Çamaşırcısı bile piyanist. <laughs>
Evet, çamaşır.
Facebook'tan beni ekler misin?
Olur.
Benim adım Nur. İkinci adım Banu. Yani aslında asıl adım Banu. Soyadım da Molla.
Hemen ekleyeyim.
Hemen ekle.
Hemen ekliyorum.
Sediye ile arkadaş olalım biz.
Evet arkadaşım.
Arkadaş olalım. Çok tatlı bir otelde çalışıyorsun. Eski bir bina burası. Katerina Sarayı Oteli. Memnun musun? Ne kadardır burada çalışıyorsun?
Ben e, dört ay falan oldu.
Evet.
Sömestr tatilinde de gidip geliyordum.
Şahanesin. Yaz geldi, tamamen çalışıyorsun.
Evet.
Peki konservatuvarda kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıfa geçtim.
Dört sene mi toplam?
Evet.
O zaman sen bayağı öttürüyorsundur piyanoyu.
Sekiz yıldır çalıyorum kerate.
Sekiz yıldır çalıyorum keratayı dedi.
Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum da ben.
Güzel Sanatlar Lisesi Kars'ta var mı?
Evet var.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bu Kars'ta işte konservatuvardır, Güzel Sanatlar Lisesi'dir. Bizim koca karılar geldi de arabayı açmaya çalışıyorum bir yana. Ha. Sanatla ilişkiniz iyi.
Yani hiçbir şey beceremesek de sanatımız iyiydi.
O neden biliyor musun? Ruslar geçmiş ya buradan.
Olabilir.
Vallahi izlerini bırakmışlar.
Bizim okuldaki öğretmenlerimizin geneli zaten Rus, Azerbaycanlı. Zaten Azerbaycan da Rus şey sömürgesi altında kaldığı için onların disipliniyle disiplinleri de bize açılıyor.
Aynen, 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 aynen. Evet. Rusların sanat konusunda öyle bir disiplini var.
Evet.
Sediye çok teşekkür ediyorum aşkım.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin kuzucuğum. Kaç yaşındasın sen?
on dokuz.
Ay kurban olurum sana. Benim on dokuz yaşında çocuğum bile yok. Yani var da daha büyükleri var. Artık ne kadar yaşlandıysam. Lanet olsun. Öpüyorum seni. Muah.
Ben de sizi öpüyorum.